Kahramanmaraş'ta bu hafta neler yaşandı haberin olsun başlıyor. Kahramanmaraş'ta bu yıl beşincisi düzenlenen Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günleri binlerce edebiyat severin katılımıyla dolu dolu geçen dokuz günün ardından ödül töreniyle noktalandı. Şehir genelinde tamamlanan altyapı, zemin iyileştirme ve peyzaj düzenlemeleriyle birlikte birçok ticari yapı teslim için hazır hale gelmiş durumda. Tamamlanan iş yerleri Mayıs iki bin yirmi beşten itibaren hak sahiplerine teslim edilmeye başlanacak. Teslim süreci Ağustos ayına kadar dört ay boyunca kademeli şekilde devam edecek. Kahramanmaraş teknoloji ve bilim alanında gençleri teşvik edecek önemli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Büyükşehir Belediyesi ve paydaş kurumlar işbirliğiyle Kahramanmaraş Robotik ve Teknoloji Festivali düzenlendi. Kahramanmaraş'ta bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde de işçiler depremzedelerin konut sorununu çözmek amacıyla yoğun mesaisine devam etti. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig dördüncü Grup Playoff mücadelesinde İstiklal Spor Zorlu Zonguldak deplasmanında tarihi bir galibiyete imza attı. Normal süresi sıfır sıfır sona eren karşılaşmada uzatmalarda bulduğu gollerle rakibini iki sıfır mağlup eden İstiklal Spor ikinci Lig yolunda büyük bir avantaj elde etti.